Dördüncü deneme birinci sorudayız. Eşit bölmeli yatay düzlem üzerinde bulunan P, R, S, T, Y ve Z noktaları şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre Z noktasında bulunan bir cismin konum vektörünün büyüklüğünün en büyük olması için P, R, S, T ve Y noktalarından hangisini referans noktası olarak kabul etmelidir demiş. Arkadaşlar, Z noktasında bulunan bir cismim var benim. O zaman ben orijinimi bu kısma alıyorum. Ben hangi noktada bulunmalıyım ki benim bileşke vektörüm, konum vektörüm daha büyük olacak? Hepsine tek tek çizelim arkadaşlar.
Şimdi baktığımızda buradan T'ye çizdiğimizde böyle bir hipotenüs elde ediyorum. dört birime, burası üç birim. O zaman burası kaç birim olacak arkadaşlar? beş birim olacak. R'ye çiziyorum. bir birime, dört birim, şu kısım, şu kısım, dört birim, şu kısım bir birim. dördün karesi artı birin karesinden ne gelecek burası? Kök on yedi gelecek arkadaşlar. Burayı çizdiğimde zaten direkt doğru geliyor arkadaşlar. beş birim kadarlık bu tarafa doğru geleceğim. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman T ve S aynı geliyor. Y'ye bakalım arkadaşlar. Y'ye çizdiğimde burada bir birim var. Burada üç, altı birim var arkadaşlar. altının karesi artı birin karesinden kök otuz yedi geliyor arkadaşlar. P noktam kaldı. P noktasına çizdiğimde üçün karesi artı üçün karesinden dokuz, on sekiz geliyor arkadaşlar. O da ne yapar? üç kök iki. Şimdi baktığım zaman en büyük vektörüm üç kök iki bu zaten. İçeri aldığımda birbirleriyle karşılaştırmak için kök on sekiz, kök on dokuz. Burası beş birimde kök yirmi beş olur. Burası da kök yirmi beş olur arkadaşlar. O zaman en büyük noktam hangisi? Y noktası kök otuz yedi olan beşten daha büyük olur. O yüzden cevabım E seçeneği arkadaşlar.
Dördüncü deneme ikinci soru. Aşağıdaki kamyon ile taşınmak istenen kasa kamyonun yavaşlama ve hızlanma durumlarında kayarak tehlikeye yol açmaktadır. Kamyonun sürücüsü kasanın kaymasını engellemek için işlemlerinden hangilerini yapabilir? Arkadaşlar, benim bir kamyonum var, üstünde kasam var. Bu ileri doğru hareket ettiğinde ne yapacak? Benim F sürtünme kuvvetim İleri doğru hareket ettiği zaman kasa bu tarafa doğru gitmek isteyecek. O zaman F sürtünme kuvvetim bu şekilde gidecek arkadaşlar. Geri gittiğinde de tam tersi F sürtünme kuvvetim geriye doğru gidecek. Kasa ile kamyon arasında sıvı yağ sürme. Ben sıvı yağ sürdüğüm zaman ne yapacak? Sürtünmem azalacak. Böylece kaymam kolaylaşacak. Bir yanlış arkadaşlar. Bu soru için birinci öncülü yapmam doğru olmaz. Kasanın alt yüzeyine kasanın yüzeyine göre daha pürüzlü bir levha yapıştırma. Ben daha pürüzlü bir levha yapıştırırsam ne yapacağım?
K katsayısını, sürtünme kuvveti katsayısını artıracağım. Arttığı için ne yapacak? Daha çok sürtünme kuvvetim etkileyecek. Dolayısıyla sürtünme kuvvetim arttığı için hareket etmem zorlaşacak. İpler yardımıyla kasayı kamyonun zeminine doğru bastırma. Bastırdığım zaman ne yapacak? Benim aşağı doğru bir M G'm vardı. Sürtünme kuvvetini nasıl buluyordum? M G K. Ben eğer bastırırsam M G kuvvetinin üzerine bir de artı F kuvveti dışarıdan uygulamış olacağım. Dolayısıyla ne yapacak? Benim yine F sürtünme kuvvetim artacak. F sürtünme kuvvetini artırmak zaten benim için amaç. Üçüncü öncülde yaparsam doğru kabul edilebilir. O yüzden cevabım D seçeneği arkadaşlar.
Dördüncü deneme üçüncü soru. Metal bir çubuğun içine özdeş K, L ve M termometreleri şekildeki gibi yerleştirilerek bir deney yapılıyor. Metal çubuk şekildeki gibi A noktasından ısıtıldığında T süre sonra K, L ve M termometrenin gösterdiği değerler arasındaki ilişki K büyüktür L büyüktür M biçiminde olmalıdır. Buna göre deney sonucuna yargılarından hangilerine ulaşabilir? Arkadaşlar soruyu incelediğimizde K, L ve M termometrelerim benim özdeşmiş. Sadece ne değişiyor benim? Isıtıcı da aynı, aynı sürede, aynı sıcaklık, aynı ısıyı veriyor metal çubuğuma benim. K, L ve M termometrelerim özdeşse benim için sıcaklığı değiştiren değer ne olacak? Birbirlerine olan uzaklıklar olacak arkadaşlar. Şuradan da K'ya olanı çizerim. En küçük uzaklığım K, ondan sonra L, ondan sonra M. Bu deney benim iletim hızımın uzunluğa bağlı olduğunu gösteriyor arkadaşlar. İletim hızı maddenin cinsine bağlıdır diyemem. Çünkü farklı cins olan maddem yok. İletim hızı uzunluk arttıkça azalır. Doğrudur arkadaşlar bu yargı. Bu soruya göre bu yargı doğrudur. Isı iletim hızı maddenin kesit alanıyla doğru orantılıdır. Kesit alanı da değişmemiş arkadaşlar. Benim için tek değişken ısıtıcıya olan uzaklık, yani ısı kaynağına olan uzaklık. Dolayısıyla cevabım B arkadaşlar.
Dördüncü deneme dördüncü sorudayız. Bir optik sorusu arkadaşlar. Yarıçapları R olan şekildeki içi boş saydam olmayan K yarım küresi ile içi boş L küresinin ortak merkezi olan O noktasında I ışık şiddetli noktasal ışık kaynağı K yarım küresi üzerine düşürdüğü ışık akısı fi K, L küresi üzerine düşürdüğü ışık akısı fi L'dir. Buna göre fi K bölü fi L oranı nedir arkadaşlar diye sormuş bize. Saydam olmayan K yarım küresi ve saydam olan L küresi var. Saydam olmayan dediğine göre bunun L yarım küresinin şu kısmı ışık almayacak arkadaşlar. Soruya ona göre muamele yapacağız. Biri tam küre, biri yarım küre. Şimdi ışık akısı neydi? Birim zamanda birim yüzeye düşen ışık ışını miktarıydı. Benim kaynağım belli arkadaşlar. Şu şekilde şu şekilde ben çıkan ışınları çizersem eğer, sembolik olarak çiziyorum. Şu şekilde.
K yarım kürem saydam da ona göre davranıyorum. Bu tarafa doğru geçmiyor. Düşen ışık akısı, yüzeye düşen ışık akısı miktarı burada da dört tane. dört tane ışını sembolik olarak çizdim. Burada da dört tane arkadaşlar. O zaman benim ışık akısı miktarlarım nasıl olacak? Birbirine eşit olacak arkadaşlar. Çıkan ışınlarım, yüzeye temas eden ışınlarım yukarıda da dört tane, aşağıda da dört tane. Neden? K küresi saydam olmayan olduğu için L küresi saydam arkadaşlar. O zaman benim buranım ne gelecek? C bir gelecek arkadaşlar. Böyle sorulara dikkat edelim. Genelde şaşırtmacalı soru oluyor. Yarıçapları farklı olduğu için yarıçap oranları alınıyor. Hayır, ne yapacak? Çıkan ışık miktarına bakacağız. Işık akısı sorulduğunda yarım küreler için arkadaşlar. Her soruya farklı muamele yapacağız.
Dördüncü deneme beşinci sorudayız arkadaşlar. on Newton ağırlıklı türdeş X küpü su içerisinde şekildeki gibi dengededir. Küpün gösterilen yüzeylerine etki eden sıvı basınç kuvvetlerinin büyüklükleri F bir, F iki, F üç ve F dörttür. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Cismim sıvı içine tamamen batmış arkadaşlar incelediğimde. Yanlardan etki eden F iki ve F üç F etki tepki çifti var. F dört yukarıdan etki etmiş, F bir aşağıdan etki etmiş. Şimdi ben kuvvetin etki eden noktalarına baktığım zaman bu sonuçta bir sıvının içerisinde. Sıvıdan olan aşağı yüksekliğine bakıyorum. Buraya H desem arkadaşlar F iki ve F üçün aynı doğrultuda olduğunu görüyorum. Buraya da H diyorum arkadaşlar. Buraya baktığım zaman şurası H bir. Aynı şekilde F üçün alt yüzeye etki eden kuvvetin değerini belirleyen yüksekliği de H iki olsun. Buna göre F iki eşittir F üç demiş. F iki ile F üçün büyüklükleri birbirine eşittir arkadaşlar. Vektör olarak deseydi yanlış kabul edecektik ama büyüklük olarak sormuş. Neden eşittir? Sıvı basınç kuvvetini nasıl buluyorduk? H D G şeklinde buluyorduk arkadaşlar. Benim sıvı e, türdeş küp demiş. Sıvı hakkı su olarak vermiş sıvıyı ve yoğunluğunu biliyoruz arkadaşlar. Değişmeyecek. Yerçekimi ivmesi de değişmeyecek. Yükseklik değiştikçe ne yapacak? Benim e, kuvvetimin e, değeri değişecek. Yükseklikleri aynıysa aynı kalacak arkadaşlar. F bir eksi F dört eşittir on Newton'dur. Arkadaşlar bu F bir eksi F dört normalde de zaten benim neyim? F bir eksi F dört yazarsam ben eğer şuraya. F kaldırma kuvvetim arkadaşlar. F kaldırma kuvvetini nasıl buluyorduk? V batan D sıvı G. V batan çarpı D sıvı çarpı G şeklinde buluyorduk. Batan ve yüzen cisimler için neydi bu? M G'ye eşitti arkadaşlar. Ee, yüzen ve askıda kalan cisimler için, çok özür dilerim. Yüzen ve askıda kalan cisimler için M G'ye eşitti.
Ben şimdi baktığım zaman bana on Newton olarak vermiş zaten. E ben F bir eksi F dördün de kaldırma kuvvetinin eşit olduğunu, kaldırma kuvvetinin M G'ye eşit olduğunu biliyorum. O zaman ikinci öncülü doğru kabul edebilirim arkadaşlar. Cisim su dışına taşmayacak şekilde su üzerine bir miktar yaklaştırıp dengeye getirilirse F bir eksi F dördün değeri değişmez. Değişmez arkadaşlar çünkü V batanım değişmiyor, D sıvım değişmiyor, G değişmiyor, ağırlığım da değişmiyor zaten. O yüzden değişmez. Kaldırma kuvvetim yani F bir eksi F dördün değeri. Şurada tekrar yazalım. F bir eksi F dördün değeri neydi? F kaldırma kuvvetine eşitti arkadaşlar. Cevabım E seçeneği bir, iki ve üç. Dördüncü deneme altıncı sorudayız. Yine bir optik sorusu. Laboratuvarda ince kenarlı mercek ve lazer ışık kaynağıyla bir deney yapılıyor. Kırmızı ışık yayan lazer ışık kaynağından çıkan ışınlar mercekte kırıldıktan sonra şekildeki gibi K noktasında toplanıyor. Demek ki bu K noktası neymiş? Odak noktammış diyebilirim ben. Neden? Çünkü ince merci, ince kenarlı merceğe paralel gelen ışınlar ya da paralel bir kaynaktan gelmiş. Bu yine paralel gelen ışınlar nereden geçecek şekilde toplanır? Odaktan geçecek şekilde. Buna göre işlemlerden hangisi yapılırsa K noktasının yeri değişir diye sormuş arkadaşlar. Birinci öncülü inceleyelim. Lazer ışık kaynağını merceğe yaklaştırmak. O herhangi bir şekilde değişme yapmaz arkadaşlar. Yaklaştırdığım zaman ne yapacak yine? Benim odaklı toplanacak. Ne kadar yakın olursa olsun. Aynı şekilde uzaklaştırdığımda da yine odaklı toplanacak arkadaşlar. Bu ince kenarlı merceğin özelliğinden kaynaklanır. Birinci öncülüm yanlış. K noktasının yeri değişmesi için bunu yapamam. Merceği lazer ışık kaynağından uzaklaştırmak. Uzaklaştırdığımda bu sefer merceği uzaklaştırıyorum arkadaşlar. Kaynağı değil de merceği uzaklaştırdığım zaman ne yapacak? Buraya getirdiğim zaman ben merceğimi şu şekilde getirelim arkadaşlar. Bu sefer odak noktam ne yapacak? Getirdiğim şu x mesafesi kadar odak noktam kayacak arkadaşlar. Ne oldu? Odak noktamın yeri değişti. Yeşil ışık yayan lazer kaynağı ışığı kullan, lazer ışık kaynağı kullanmak. Ben yeşil de kullansam, mavi de kullansam, kırmızı kullanmışım burada ne yapacak? Fark etmeyecek. Neden? Çünkü paralel gelen ışınlar ince kenarlı mercekte odaklı toplanır. K noktasının yeri değişmez. Dolayısıyla cevabım D, iki ve üç arkadaşlar. Dördüncü denemenin son sorusundayız arkadaşlar. Şekil birdeki davulun görseli verilmiştir. Davulun ürettiği sesin frekansı davulun derisinin gerginliği arttıkça artar. Sesin şiddeti ise tokmağın deriye vurulduğu andaki enerjisine bağlıdır. Şekil birdeki deriye A şiddetinde vurulduğunda oluşan ses dalgasının görünümü şekil ikideki gibidir. Davulun derisinin gerginliği artırılacak, aynı şiddette ses üretecek biçimde deriye vurulursa oluşan ses dalgalarının modellemesi aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Aynı şiddette ses oluşturacak şekilde deriye vurulacak dediği için ne yapacak? Benim genliğim aynı kalacak. Genliğim ne kadar arkadaşlar? Burada bir birim. Genliği bir birim olan B seçeneğinin genliği bir birim değil. A seçeneğinin genliği bir birim. C ve D seçeneğinin genlikleri de bir birim değil arkadaşlar. O zaman A ve E arasında bir seçim yapacağız. Şimdi bana ne demiş? Gerginliği arttıkça sesin
Frekansı davul derisinin gerginliği arttıkça artar demiş arkadaşlar. A'da ne olmuş? Frekansım azalmış. E'de ne yapmış? Frekansım artmış arkadaşlar. Baktığım zaman aynı kesit alanına daha fazla dalga miktarı düşmüş. Frekans artmış diyebilirim. Bu soru tamamen sorunun kökünü okuyarak cevaplayabileceğim bir soruydu arkadaşlar. Sorunun kökünü okurken biraz dikkat edersek doğru seçeneği bulabiliriz. Cevabımız E arkadaşlar.